Malkoçoğlu,
Hünkârım,
gecenin bu vakti. Hayırdır Malkoçoğlu?
ne vakittir bahsedeceğim. Fakat hadiselerden bir türlü fırsat bulamadım hünkârım. Müsaadeniz olursa seferden sonra memleketime gitmek istiyorum.
Gidersin elbet. Nicedir ailene hasret kaldın. Bir hasbihal edersin, öyle dönersin.
Hünkârım, bu bir ziyaret değil. Müsaade edin bir Akıncı Bey olarak vazifemin başına geçeyim. Tuna'yı çok özledim. Rahmetli Mihaloğlu Ali Bey, Tuna'yı 330 defa geçerek kafir topraklarına akın yapmış. Tuna'yı yılda birkaç kez geçmeyene Akıncı Bey demezler. Müsaade edin rahmetli Akıncı Bey'in izinden gideyim. Nice başlar alayım, kaleler fethedeyim. Kafir topraklarında Allah'ın adını yayayım.
Anlaşılan bizi bırakmaya niyetlisin.
Haşa hünkârım. Ben sizin ve yüce hanedanımızın sadık bir hizmetkarıyım. Sizin yanınızda olmak şereflerin en yücesi. Lakin burası, bu saray, ben buraya ait değilim hünkârım.
Yakında sefere çıkıyoruz. Seferde konuşuruz bunları.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, Yüce Rabbim gazanızı mübarek, kılıcınızı keskin eylesin.
Sizin için dua edeceğim hünkârım. Kafirlere, düşmanlara karşı zafer kazanmanız için dua edeceğim.
Mihrimah'ım, harem sana emanet. Gülfem ve Afife Hatun her daim senin yanında olacaklar. Zinhar Cihangir'i ihmal etmeyiz.
Siz bizi düşünmeyin. Hasretinizden gayrı hiçbir üzüntümüz, sıkıntımız olmaz inşallah.
İnşallah. Gülfem.
Gazanız mübarek olsun hünkârım.
Amin. Allah'a emanet olun.